Artikülasyon problemi yaşayan kişiler sesleri yanlış ürettikleri için yaşıtlarından farklı konuşurlar. Aynı zamanda farklı konuşmaları anlaşılırlıklarıyla ilgili de problemlere neden olmaktadır. Bu problemi yaşayan kişiler arkadaş ilişkileriyle ilgili sorun yaşayabilirler. Özellikle erken dönemde çocukluk çağında arkadaşları tarafından alay konusu olabilirler. Aynı zamanda anlaşılamamak, anlaşılamamanın vermiş olduğu zorluk kişinin konuşmaya karşı olan isteğini azaltmakta ya da farklı kişilerle konuşmayı tercih etmesine neden olmaktadır. Bunun haricinde kişi ileride okuma yazma problemleri de yaşayabilir. Bu da kişinin hem arkadaş ilişkilerinde hem sosyal ve psikolojik yönden zorlanmasına hem de akademik başarısının etkilenmesine neden olacağı için artikülasyon bozukluklarını uygun zamanda tedavi ettirmek bu problemlerin hepsinin önüne geçmek anlamında yararlı olacaktır.